Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oldukça kolay olan harika bir börek tarifiyle geldik arkadaşlar. Pileli börek yapacağız. Yapımı oldukça kolay, lezzeti güzel olan bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz muhteşem lezzeti görmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sosum için sütümü, yumurtamı, yağımı ve yoğurdumu derin bir kabın içerisine alıyorum. Her zaman olduğu gibi malzeme miktarları açıklama kısmında yazılı. Oradan bakabilirsiniz. Tel çırpıcısıyla e, sosumu birbirine geçecek şekilde homojen kıvam alana kadar birkaç dakika çırpıyorum arkadaşlar. Çayınızı koyup çayınız demini alana kadar hazır olan bu böreği mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Oldukça kolay, oldukça lezzetli arkadaşlar. Ben böyle bir e, derin bir kabın içerisine aldım sosumu. Bir sürahiye, siz e, farklı şekilde tabii ki alabilirsiniz. Bir şişe maden suyu ekliyorum arkadaşlar. Bu sos böreğimizin lezzetine lezzet katacak. Sadece bu sosla inanılmaz lezzetli bir börek oluyor. Yapmanızı şimdiden tavsiye ediyorum. Evet, sodayı da karıştırdıktan sonra artık böreğimizin yapım aşamasına başlıyoruz. Sosumuz hazır arkadaşlar. Yufkamı masama aldım, serdim. Yufkayı taze almaya dikkat edin arkadaşlar. Günlük yufka kullanırsanız daha da güzel olur. İç harcı olarak lor peyniri, kaşar peyniri rendesi ve taze soğan ekledim. Maydanoz ya da başka şekilde de kullanabilirsiniz. Patatesi ya da başka şekilde de iç harcı olarak kullanabilirsiniz neyi seviyorsanız. Bolca peynirimden yufkamın her yerine gelecek şekilde serpiyorum kaşık yardımıyla. Bu arada fırınımı açtım arkadaşlar. yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda ısıtıyorum. Oldukça kolay olduğu için yapımı hemen fırınımı açma gereği duydum. Fırınım ısınana kadar böreğimi hazırlamış oluyorum. Üzerine kaşar peyniri rendesi de serptikten sonra videoda gördüğünüz gibi elimle ittirerek pile şeklini veriyorum arkadaşlar. Burada yavaş çekim yaptım arkadaşlar. E, dikkatli bir şekilde görmenizi istedim. Yavaşça ittiriyorum ve yufkamı pile şekline veriyorum. Fırın tepsimi yağladım arkadaşlar ve bıçak yardımıyla yufkamı üç parçaya kesiyorum. Sizin tepsiniz büyükse iki eşit parçada kesebilirsiniz. Benim tepsim biraz küçük olduğu için üç parçaya kestim. iki adet yufkadan bir tepsi börek elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Yufkalarım bitene kadar bu işlemi yapacağım. E, toplamda üç tepsi börek elde ettim altı adet yufkadan.
Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarım, henüz kanalıma abone olmayanlar var ise kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Birbirinden güzel tariflerim için zil sesini tüm olarak işaretlemeyi de unutmayalım. Bir adet yufkamı bu şekilde hazırladım. İkinciyi de hazırlayacağım ve bir tepsi böreğim hazır olmuş olacak. Burada biraz videomu hızlandırdım arkadaşlar. Aynı işlemi bütün yufkalarım bitene kadar hazırlayacağım. altı adet yufkadan üç tepsi börek, börek elde ettim arkadaşlar. Oldukça bereketli bir tarif. İstediğiniz zaman tüketebileceğiniz harika bir tarif arkadaşlar. Yapımı ve e, pişmesi, hazırlanması o kadar e, kolay ve çabuk oluyor ki e, bir kere yaptıktan sonra tekrar tekrar yapabileceğiniz harika bir tarif. İkinci yufkamı da aynı şekilde kesiyorum ve tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar. Yufkanızın taze olmasına dikkat edin arkadaşlar. Sert ve e, bayat yufkayı kesinlikle kullanmayın. E, paketli yufka alıyorsanız tarihine mutlaka bakın. Bu şekilde tepsime hazırladım yufkalarımı ve sosumu üzerine bolca döküyorum. Bu, bu sosum altı adet yufkaya yeterli geldi arkadaşlar. Siz daha az ya da daha çok kullanmak isterseniz o şekilde miktarı ayarlayabilirsiniz. Şimdi artık fırına veriyorum. Alt üstü güzelce kızarana kadar e, kontrollü şekilde böreklerimi pişiriyorum. Gördüğünüz gibi mis gibi nar gibi kızardı. Harika da koktu arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dakika e, içinde benimkiler pişti. Dediğim gibi kontrollü şekilde pişirelim. Altı üstü güzelce kızarana kadar fırında pişiriyoruz. Görseli, sunumu, lezzeti o kadar güzel ki arkadaşlar. Tekrar tekrar yapmak isteyeceğiniz harika bir börek tarifi. Servis için artık e, dilimlere kesiyorum. Büyüklüğü, küçüklüğü tamamen sizin isteğinize bağlı. Nasıl isterseniz o şekilde kesebilirsiniz. Sıcak sıcak tüketirseniz daha da bir lezzetli oluyor ama soğuduktan sonra hiç fark etmez, ısıtıyorsunuz, tekrar aynı lezzete kavuşuyor arkadaşlar. İstediğiniz zaman tüketebileceğiniz harika bir börek. İster kahvaltıda ister çay saatlerinde istediğiniz zaman afiyetle tüketebileceğiniz harika bir tarif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Peynir miktarını ister daha az ister daha fazla koyabilirsiniz. Ben fazla fazla koydum, bol peynirli. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Yumuşacık, harika oldu. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarımıza afiyet olsun. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.